Şeyden götümün üstünde kıl döndü. İki tane şeyi düşün. Üstünde kıl döndü. Ulan iğneyi vurdu. İşte kaç yaşındasın dediler. Dedim daha 15 yaşındayım bilmem ne. İğneyi vurdu. Bacağını oynat diyor, oynatıyorum. Başka bir iğne vurdu. Tak diye oynatıyorum. Hiç beni hiç koymadı. Bir tane yaşlı anestezi uzmanı geldi lavuk. Yeşili verin dedi. Yeşili verin deyince odadaki diğer herkesi buz kesti amına koyayım. Ne yeşili işte, ne yeşili gibi değil de yani şaşırdılar da 15 yaşında çocuk bilmem ne. Ondan sonra verin dedi, bir şey olmaz. Lavuk bana yeşili bir koydu. O bütün vücuda bir yayılıyor amına koyayım o anestezi. Hani artık senin götün bizimdir gibi bir şey. Mevzu ne biliyor musun? Adama dedim ki ne yaptınız siz?